Eskişehir'de yaşayan, Portekiz'de yapılan 2023 Kickbox Dünya Şampiyonası'nda şampiyon olan ve şampiyonluktan sonra döktüğü gözyaşlarıyla herkes tarafından takdir toplayan dünya şampiyonu milli sporcu Emre Karaca, yaşadığı o duygusal anlarla ilgili açıklamalarda bulundu.
2, 3, Türkiye! Türkiye! Türkiye!
2 senede bir yapılan bir dünya şampiyonası bu. Bir sene Avrupa şampiyonası yapılır, bir sene dünya şampiyonası yapılır kickboksta. Tabii bunun öncesinde oraya gidebilmek için bir sürü aşamalardan geçiyorsunuz. Türkiye'de 3 tane turnuva oluyor. 3 tane turnuvanın en iyisi olan, bu işi zirvede olan dünya şampiyonasına Türkiye'yi temsilen milli takım adına orada Türkiye'yi temsil ediyor. Ve çok şükür biz bu ayakların hepsini geçtik. Türkiye şampiyon olduk. Kilomuzda Türkiye'nin en iyisi olduk. Onun dışında Portekiz'de yapılan dünya şampiyonası oldu. Portekiz'in Albufeira şehrinde oldu. 70 tane ülke gibi bir ülke sayısı var. Katılım iyiydi. Tabii 2 sene bekledik biz bunu. Dünya şampiyonu olabilmek için. Bunun öncesine bakarsan 25 sene var. 25 senedir tabii ki hedefimiz doğrultusunda hep çalıştık. Bundan önce ikinci olduk, üçüncü olduk. Avrupa'da ikinci olduk, üçüncü olduk. 2022'de Avrupa şampiyonu olduk çok şükür. 2023'te 25 sene sonra o kadar çalıştık. Sonunda 2023'te dünya şampiyonu olduk çok şükür. Allah nasip etti. Bütün hedeflerimize ulaştık. Yani kickboksta yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Finalde Kazakistanlı rakibim geldi. Bir gün öncesinden çok izledim onu. Maçlarını da çok izledim. Bir saat, 1,5 saat onun üzerine çalıştım. Bütün maçlarını izleyip ona göre bir strateji yaptım. Yaptığım stratejide çok disiplinli bir şekilde oynadığımı düşünüyorum. Son rounda kadar disiplini hiç bozmadım. Son roundun 30 saniye kalası biraz daha tempoyu arttırdık. Çok şükür stratejim doğru gitti. İstediğimi yaptım. Final maçında son anda çevirdik. Son anda kazandık. Tabii ki rakibim çok iyiydi. Ama çok şükür ben daha iyiydim, daha akıllıydım. O ağlamanın sebebi aslında şu: o kadar emek veriyoruz ki yani gerçekten dışarıdan göründüğü gibi değil. Yeri geliyor çok aç kalıyoruz, çok kilolar düşüyoruz. 68,5 başladım, 57 kiloya düştüm, maça gittim. Maçtan çıkıyorsun, bir daha antrenman yapıyorsun, kilonu düşüyorsun. Ya inanılmaz bir emek var. Herkes sabah 5'te 6'da yatarken sen çıkıyorsun. Sabahları her sabah 10 kilometre koşun var. Geliyorsun, öğlen antrenmanın var, diyetin var. Yeri geliyor evinde eşinle ilgilenmen gerekiyor. İşin var, işinle ilgilenmen gerekiyor. Aslında bu oradaki o ağlayış, oradaki o duygu boşalması gerçekten o kadar emeğin karşılığını alabilmek ve o emeğin karşılığında dünya şampiyonu olduktan sonra o gözyaşları gerçekten kendiliğinden olan, çok samimi olan bir durumdu. O başarmanın gözyaşlarıydı yani aslında. O kadar emeğin duygu boşalması diyebilirim.